Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda <clears throat> bir bambuyla hayat hayatta kalacağız. <clears throat> Ee, bunun büyümesini bekleyeceğiz. Ha, bir de meşemiz, bir meşe kütüğümüz vardı. Bambunun büyümesini bekleyeceğiz. O sırada onu böyle meşe ağacına. Sonra crafting table yapacağız. İki tane ineğimiz var. Bir, iki, aynen. Bir tavuk. Zombi sesi geliyor ama nereden bilmiyorum. Aa, tüccar, tüccar var orada. Takas yapalım. Kaktüs. Üç zümrüt. Vermem. Biraz adayı gezelim arkadaşlar. Lan bunlar nereden geliyor? Kaç? Ne yapacağız biz bu kadar zombiye ya? Ay, tavuk geliyor lan üstüne. Ne ya? Ne gelişim yaptık. Ha bir de ya civciv var. Topla. İki tane çıktı. Üç çıkmıyor. Ya oha, bu kadar zombi nereden geliyor ya? Ve üç olduk. Dört olmadık. Ve şurada yumurtası var tavuğun. Ve bu yumurtayı ne yapacağız? Buraya atacağız ve civciv çıktı. Çok şanslıyız. Ha, şimdi canavarlar da olacak. Ne yapacağız bilmiyorum. Ve arkadaşlar yağmur durdu. Nasıl bir şey anlamadım. Şu çiçekleri şuraya dikeceğim. Şöyle. Aa, şurada da çimen kalmış. Belki çıkar bunlar. Ve çıktı. Diğer çiçekleri toplayıp gelişim yaptık yine. Zombi eti alalım. Dört tane Yem yemiyoruz. Şöyle orayı dikmek istemiştim ama şöyle diktim. Bu bambu niye büyümüyor ya?
Kumlara falan mı orada hiç? Hadi büyü artık, büyü büyü büyü. Bambular hızlı büyümüyor muydu ya? Ne yapalım? Biraz daha adayı keşfedelim. Burada bir maden var. Kömür var şurada. Orada bir meşale mi var? Neyse, çok garip. Ee, galiba başka bir şey yok. Şurada balık avlıyorsak balık yok. Gemi batığı var mı acaba? Dur şuradan bir atlayacağım. Hop. Hiçbir şey göremiyorum. Göremiyorum. Aha balık. Ama nefesim çek. Kalk kalk. Ve ya, gel bakayım buraya. Balık çık. Ya kaçma, gel buraya. Ve hadi lan. Yok nasıl balıksın sen? Hadi. İlk balığımızı öldürdük. Kaplumbağa gelmiş adamıza. Koyun, tavuklar nerede? Eci, ha burada. Kaplumbağa gelmesi iyi oldu arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar. Ve arkadaşlar devam ediyoruz. Koyun. İki, aa bir tane daha koyun geldi. Aha bambu büyümüş. Şükür. İki tane geldi. Seni şuraya, seni de şuraya yapacağım. İnşallah siz de bu, bu arkadaş kadar yavaş büyümezsiniz. Hiç bir şey de yok etrafta. Bismillahirrahmanirrahim. Burada da var. Görebildiğim kadarıyla. Hiçbir şey. Ya suyu, suyun dışında gözüküyor arkadaşlar. Suya giriyorum, göremiyorum. Şöyle çıkalım. Bambular büyümemiş. Şurada maden vardı daha demin. Şöyle çiçek.
Ve şuraya bir tane daha çiçek. Yani ben seni oraya dikmek istiyorum. Şuraya. Buraya gidiyorlar. Hava kararacak, sadece üç bambumuz var. Artık büyüyün. Arkadaşlar ben, ben biraz büyümesini bekleyip geliyorum hemen. Aradan altı dakika geçip hemen geldim. Benim bambular bayağı uzamış. Ve şu an geliyor. Artık madene girmek istiyorum. Ben biraz taş toplayacağım ve biraz da dikeyim şöyle. Ya bunu yapma ya. Ee, şöyle şu kadar yeter ya. Burada ne yapabiliyoruz? Bunu yapıyoruz. Sonra böyle yapıyoruz. Ee, ana kazma yapamıyorum. Ee, bunların büyümesini bekleyeceğiz. Yok, üç tane alırım ben burada. Ama hiç bekleyemem. Şu kadar büyüsü gelsin hemen. Ee, şu, şu. Yok. Ne? Elmas milyon ne yapayım ben ya? Şöyle yaparsak. Bir tane daha yapalım. Hayır, bambularla yapacaktım. Ee, e, bunların da büyümesini bekleyeceğim ben. Ya bir hatam çok kötü sonuçlandı ya. Bekleyeceğiz artık, yapacak bir şey yok. Şurada yumurta var, bari ben onu atayım. Arkadaşlar ben yine bir on dakika falan bekleyeceğim ya. Yoksa bundan büyümez. Aha bir tanesi büyüdü. Ama aha bir tane daha, bir tane daha büyüdü. Ben on dakika bekleyip geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar aradan on dakika geçti. Arkadaşlar ha, demeyi unuttum. Kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. dört like'da yenisi gelecek. Ee, videonun adını Bambu Krallığı yapacağım. Bunu söyleyeyim şimdiden. Böyle değişik bir adı olması istedim. Bambularla krallık kurmayı düşünüyorum. Buraları geliş-, geliştireceğim. Video dışında geliştirir miyim bilmiyorum arkadaşlar. Yani geliştirebilirim de, geliştirmeyebilirim de.
dört like da yenisi gelecek, onu söyleyeyim. Şu an şöyle biraz bambu bloğu yapacağız. Yapalım. Yaptık. Ve şimdi de biraz bambu odunu yapıyoruz. Ve bit yaptık. Ve arkadaşlar bir sonraki videomuzda görüşürüz. Kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.